Yapıyor diyorlar. Biz madem dış güçler operasyon yapıyor, o zaman memleket masası kurulsun, ortak akılla bu zor günlerden çıkalım, dışarıya birlik mesajı verelim diyoruz. Onlar darbe ediyor. Biz işsizlik artıyor, mevcut destekler yetersiz, işletmelere çalışan başına 10 bin lira faizsiz kredi verin diyoruz. Hane başına, hanedeki insanlara kişi başına 500 lira ödeyin diyoruz. 3 ayda hane başına 1000 lira para ödedikleriyle övünüyorlar. Hesap yapın, 3 ayda bir haneye ortalama 4 ya da 5 kişilik bir aileye 3 aylık 500 bin lira verdiğiniz zaman bölün, çarpın, kişi başına aylık ne düşüyor görürüz. Onlar seçim yasası diyor. Biz milletin gündemini konuşalım, insanlarımızın dertlerine çözüm getirelim diyoruz. Onlar koltuklarının gündemini kovalamaya devam ediyorlar. Gündem yaratmak için her türlü haksızlığı, hukuksuzluğu yapmaktan da geri durmuyorlar. Son örneğini bu haftanın başında yaşadık. Vatan millet sevgisinden, Atatürk sevgisinden, dürüstlüğünden kimsenin şüphe duymayacağı bir gazeteci olan Müyesser Yıldız'ı gözaltına aldılar. İsmail Dükel'i gözaltına aldılar. Sebep ne? Casusluk ve terör. Siz terör gerekçesiyle terörün yanından geçmeyen insanları tutuklarsanız, gözaltına alırsanız ancak terör örgütlerini sevindirirsiniz. Ülkemizin terörle mücadelesini sulandırır, Türkiye'yi zafiyete sokarsınız. Ülkenin önemli meselelerini kendi günlük krizlerinden çıkmak için sulandırıp gündem yapmaktan artık vazgeçin. Twitter trolü kafasıyla yargı üzerinden tabela yaparak ülke yönetilmez. Ayasofya konusu da bunun bir diğer örneği. Biliyorsunuz bu arkadaşlar 18 yıldır zaman zaman sıkıştıklarında Ayasofya'yı gündeme getirirler. Biz sıkıldık, onlar hala sıkılmadı. Önerilerinde samimiler mi merak ettik. Dün Ayasofya'nın cami olarak ibadete açılmasıyla ilgili bir araştırma önergesi verdik. Bilin bakalım ne oldu? Siz biliyorsunuz da aziz milletimiz için söylüyorum. AK Parti red oyu verdi. MHP ve HDP çekimser kaldı ve önergemiz reddedildi. İnsana böyle ayna tutarlar. Bu utanç size bir süre yeter.
Sağ olun. Yaşadığınızdan ders alın. Daha da milletimizi suni gündemlerinizle meşgul etmeye kalkmayın. Milletimizin maneviyatı oyuncağınız değil. Öneriyi getiriyorsanız gerekeni yapacaksınız. Bu kadar basit. Aziz milletim, Sayın Erdoğan ve damadının bütün derdi aman ekonomi konuşmayalım. Aman geçim derdi konuşmayalım. Çünkü biliyorlar ki milletin gerçek gündemi ekonomi, geçim darlığı, işsizlik. Ama verecek cevapları üretebildikleri çözüm yok. Çünkü milletimizin derdi artık bu iktidarın gündeminde yok. Dolayısıyla artık bu iktidarın bu ülkeye vereceği hiçbir şey yok. Siz Sayın Erdoğan'a, aziz milletim, siz Sayın Erdoğan'a ne istediyse verdiniz. O sizi yarı yolda bıraktı. Siz Sayın Erdoğan'ı bu ülkeye başkan yaptınız. O sizi değil, eşini, dostunu kolladı. Siz onu seçtiniz, o sarayı seçti. Şimdi soruyorum size, Türkiye bu anlayışla yönetildikçe nasıl normale dönebilir? Mesele yalnızca sokağa çıkabiliyor olmak değil. Mesele gidecek iş bulabilmektir. Mesele yalnızca pazara gidebiliyor olmak değil. Mesele fileyi doldurabilmektir. Mesele yalnızca hayatta kalmak değil. Mesele refah içinde yaşayabilmektir. Kimse umudunu kaybetmesin. Bu zor günler geçecek. Elbette geçecek. Türkiye elbette büyük bir ülkedir. İktidar yarı yolda bıraksa da biz milletçe el ele verip her zorluğu yeneriz ve Allah'ın izniyle yeneceğiz inşallah. Ancak bu sorumsuzlukları, bu iş bilmezliği dile getirmek de bizim görevimiz. Doğru bir işi alkışlarız. Bundan çekinecek, gocunacak değiliz. Bakın mesela Akdeniz ve Ege'de çiftçimizi vuran afetten sonra Tarsim çiftçimizi afetlere karşı korumuyor dedik. Bunu düzeltin dedik. Biz önerdik. Onlar Tarsim'de çiftçimizin lehine adım attılar. Kötü mü oldu? Hayır. Biz önerdik, onlar yaptı, çiftçimiz kazandı. Mesela Çanaklı Deresi'ndeki 5. HES'i yapmayın dedik. ÇED raporu iade edildi. Kötü mü oldu? Hayır. Biz söyledik, onlar yaptı, doğa kazandı, Çanakçı kazandı.
Ama yanlışları, eksikleri de söylemek zorundayız. Milletimizin bize verdiği görev budur. Tarımdan ekonomiye, sağlıktan milli güvenliğe, eğitimden kalkınmaya ve dış politikaya kadar birçok alanda öneriler sunuyoruz. Şöyle yaparsanız ülkemiz ve milletimiz için daha iyi olur diyoruz. Yol gösteriyoruz, yordam gösteriyoruz. Bazılarının bir kulağından giriyor, diğerinden çıkıyor. Akıllarında kala kala Hazine ve Maliye Bakanı'na damat diye hitap etmem kalıyor. Meselelere duydukları ilginin derinliği bu kadar. Ben damat bakan diyorum diye kızıyorlar ama bakın damat bey bizzat kendisi itiraf etmiş. Kendisinin en büyük meziyeti damat olmakmış. Hal böyleyken en önemli meziyeti damat olmak olan birinin bakan yapmak sorun olmazken benim damada damat demem neden sorun oluyor ki? İlyas Salman'ın Çiçek Abbas'ta dediği gibi ne diyem? Mesela Mahmut mu diyem? Damat. Damat bakan yine bir paket açıkladı biliyorsunuz. Ekonomik destek paketi diye açıkladığı tüm paketlerden hep borç para çıkmıştı. Bakalım bu sefer ne çıkmış? Sokağa çıkmayın derken uçak biletlerinde vergi indirimi yapan bu kafa, işsizim, param yok diyen vatandaşa uygun krediyle ev al diyen bir kafa. Bakalım bu sefer ne yapmış? Bütüncül bir plan var mı? Her zamanki gibi yok. Kim kullanıyor? Müteahhitler. Şaşırdık mı? Tabii ki şaşırmadık. Çünkü damat beyin salt inşaatla büyüyüp kalkınacağımızı düşünen bir ekonomi anlayışı var. Peki ne yapılıyor? Enflasyonun altında faizlerle yine inşaat sektörü kurtarılıyor. Ne pahasına? Bu ülkenin milli değeri olan kamu bankalarını korkunç bir zarara uğratma pahasına. Üreten, istihdam yaratan işletmelere %9,5, ev alacaklara %7,7 faiz uygulanıyor. Bu bankalar %8 ile de borçlanıyor. Sonuç ne oldu? Konut fiyatları bir haftada %10 arttı. Kim kazandı? Malum müteahhitler kazandı. Kim zarara uğradı? Bu devletin bankaları, yani bizim vergimizle bizim olan bankaları, yani biz kaybettik. Bakın tekrar belirteyim. Bu ülkenin kamu bankaları hepimizindir. Bu bankaların ettiği zarar vatandaşımın ödediği vergiden hepimizin cebinden çıkıyor.
Böyle bir çökmüş yapı bırakırsanız gençlerimize ödeyecekleri, geleceklerini tehlikeye atan bir zarar bırakırsınız. Biz ödüyoruz, gençlerimiz ödeyecek. Ziraat Bankası'nın birinci görevi inşaat sektörünü kurtarmak değil, çiftçimize yardım etmek, kırsal kalkınmaya destek olmaktır. Olağanüstü dönemler, olağanüstü tedbirler gerektirir. Bugünün acil eylem planı bütüncül bir anlayışla iç piyasanın canlandırılması olmalıdır. Vatandaş geçim derdi çekerken, işini kaybetmişken harcama yapabilir mi? Tabii ki yapamaz. Dolayısıyla bir yandan istihdamı koruyacaksınız, diğer yandan tüketimi destekleyeceksiniz. Bunun başka yolu yok. Damat Bey biraz zaman ayırıp bizim grup toplantılarımızda yaptığımız uyarıları dinleseydi, önerdiğimiz çözümleri dikkate alsaydı, inanın bugün çok daha iyi bir yerde olurduk. Bakın geçen senenin ortasından beri neler demişiz. Döviz kuru ile faizleri aynı anda düşürmek için Merkez Bankası rezervlerini kullanmayın. Bu rezervler ileride hem size hem Türkiye'ye lazım olacak demişiz. Damat Bey dinlememiş. Peki ne olmuş? Merkez Bankası'nın net rezervleri eksiye düşmüş. Döviz kuru ile faizler aynı anda baskılama hevesiniz yüzünden bütün vatandaşlar Türk lirasından kaçar, dövize yönelir demişiz. Damat Bey dinlememiş. Peki ne olmuş? Bugün mevduatların yarısı dövizde. Dolarizasyon dediğimiz problemi azaltmak için polisiye tedbirlerle tasarruf sahipleri vergilendiriliyor. Bütçe dengesi çok bozuldu. Merkez Bankası'nın yedek akçesini varlık fonuna devreden şirketleri, yani bu ülkenin varlıklarını har vurup harman savurmayın demişiz. Peki ne olmuş? Salgın sürecine bozuk bir bütçeyle girmişiz. Özetle biz buradan damat beyi hangi konuda uyardıysak kendisi tersini yapmış ama sonuç ortada. Şaşırıyor muyuz? Hayır, şaşırmıyoruz. Çünkü damat bakan işinde o kadar başarısız ki elbette tüm bunların farkında değil. Mesela %4,5 büyüdük diye böbürlendiği ilk çeyrek büyüme rakamlarındaki yatırımlara bakın. Azalmış olduğunu göreceksiniz. Mesela kendisi Cuma günü Borsa İstanbul tarihinde ilk kez 13 gün kesintisiz artarak tarihinin en uzun soluklu yükselişini gerçekleştirdi. Türkiye ekonomisine ve varlıklarına geçmişte olduğu gibi bugün güvenenler kazanıyor. Bakın burası çok önemli dedi.
Borsanın ise kendisine cevabı ard arda düşmek oldu. Neden peki? İş dünyasına, para simsarlarına güven verecek bir vizyon, bir büyüme hikayesi ortaya koyamıyordu ondan. Nitekim salgından önce de ekonomide işler iyi gitmiyordu. Ekonomi otomobile benzin almak için bile kredi veren suni bir büyüme ortamındaydı. Damat aynı damattı, kriz aynı krizdi, salgın krizi daha da derinleştirdi. Olan biten bu. Kimse kimseyi kandırmasın. Yol arkadaşlarım, biliyorsunuz Sayın Erdoğan A takımında en az damat bakan kadar başarılı olan bir başka bakan daha var. Sizce kim? Tarım Bakanı. Salgın süreci bir kez daha doğru tarım politikalarının ne kadar önemli olduğunu, gıdadaki tedarik zincirinin bir bütün olarak düşünülmesi gerektiğini hepimize gösterdi. Birçok ülke salgın nedeniyle içe kapandı. Uzun süredir bu kürsüden dile getirdiğim, zaman zaman ağır eleştiriler aldığım tarım konusu ne kadar önemli bir hale geldi, bugün herkes anladı. Tarım ürünlerinin ne kadar büyük bir stratejik öneme sahip olduğu gerçeğini artık herkes anladı. Peki Türkiye ne durumda? Tarımda kendine yetebilen ülkelerden biriyken son 18 yılda her şeyi ithal eden bir ülke haline geldik. Tarımdaki hasılamız son 10 yılda 75 milyar dolardan 45 milyar dolara düştü. Tarımdaki nüfusumuz %7'ye düştü. Tarımda çalışanların yaş ortalaması 51'e çıktı. Geçen dönemde İYİ Parti'nin tarımdaki önerilerine bakınız. Ne demişiz? Tarım sektöründe arz zincirinin bir bütün olarak düşünülüp bu zinciri güçlendirecek teşviklerin tasarlanması gerektiğini söylemişiz. Geçen seneden beri Türkiye'de gıda fiyatlarının, kırsal kalkınmanın, kentleşmenin ve göç politikasının beraber ele alınmasını söylemişiz. İşlerin iyiye gitmediğini söylemişiz. İşte sonuç ortada. Enflasyon rakamlarına bakın. En başta gıda fiyatlarının arttığını göreceksiniz. Salgından çok önce 1 milyondan fazla insanımız işsiz kalmış. Bunun yarıdan fazlası kırsal alanda. Ne yerli üreticiyi koruyabilmişler ne de vatandaşa ucuz gıda sağlayabilmişler. Oysa bize göre tarım Türkiye'nin en büyük genişleme alanlarından biridir. Yani bir koyup beş alacağın, ülkeye istihdam sağlayacak, döviz kazandıracak bir yatırım alanıdır. Türkiye'nin bütçe açığı sorunu var değil mi? Yaklaşık 55 milyar dolar.
Düşünün, 75 milyar dolardan 45 milyar dolara düşmek yerine tarım hasılamızı 100 milyar dolara çıkartmış olsaydık ne olurdu? Bütçe açığımız büyük oranda azalır, daha düşük faizle borçlanabilirdik. Türkiye'nin tarımda küresel bir oyuncu olabilecek potansiyeli var. Ancak bu vizyonsuz yönetim anlayışıyla bu potansiyelin henüz çok azını kullanabiliyoruz. Türkiye, Avrupa'nın en geniş tarım alanına sahip ülkesi. Oysa tarım ihracatımız sadece 17 milyar dolar. Türkiye'nin onda biri bile toprağa sahip olmayan Hollanda 100 milyar dolar tarım ihracatı yapıyor. Fransa, Almanya, İspanya, İtalya, Belçika, İngiltere ve hatta Polonya bile Türkiye'den daha çok tarım ihracatı yapıyor. Toprak bizde, onlar parayı kazanıyor. İklim bizde, parayı onlar kazanıyor. Su bizde, parayı onlar kazanıyor. Tarım Türkiye'nin göz bebeğidir. O nedenle iktidara geldiğimizde çok hızlı bir biçimde tarımdaki yapısal sorunları reformlarla giderip büyük bir kırsal kalkınma hamlesi başlatacağız. Tarımı kar garantili bir iş kolu haline getireceğiz. Türkiye'nin tarım envanterini çıkartacak ve uzun vadeli bir plan çerçevesinde tarımı geliştireceğiz. Üretici kooperatiflerini artan bir şekilde tedarik zincirine dahil ederek hem küçük çiftçiyi koruyacağız hem de gıda fiyatlarını ucuzlatacağız. Tarıma yatırım yaparak bölgeler arasındaki gelişmişlik farkını azaltacağız. Yeni nesil tarım girişimcileriyle güçlü aile işletmeleri kuracağız. Dünyada tarım dönüşüyor. Modern tarımda genetik bilimi var. Modern tarımda bilişim var. Biz tarımı bütün paydaşlarıyla birlikte ele alacak ve tarımda bir teknolojik dönüşüm seferberliği başlatacağız. İYİ Parti'nin iktidarında kırsal kalkınma, sanayi 4.0 kadar önem verilen ve birbirine entegre bir biçimde ele alınan bir alan olacak. Gıda tedarik zincirinin güçlendirilmesinde, tarımda verimliliğin artırılmasında sanayi 4.0'ın getirdiği bütün imkanları çiftçimize, kırsalda yaşayan vatandaşımıza kazandıracağız. Böylece bir karış toprağımızın, her karış toprağımızın en verimli şekilde kullanılmasını sağlayacağız. Tarımda rekabet etmek istiyorsak önce bilim üreten kurumlarımızın rekabet edebilmesi gerekir. Bu vizyon doğrultusunda dünya çapında tohum merkezleri kuracağız. Dünya çapında araştırma merkezlerimiz ve üniversitelerimiz olacak.
Hollanda tarımına baktığınızda arkasında üniversiteleri ve dev araştırma enstitülerini görürsünüz. Dünyanın en büyük tarım enstitülerinden biri olan Wageningen Araştırma Merkezi'nde 6500 kişi çalışıyor. Henüz Türkiye'de bir tez bile yapılmamış konularda 12.000 öğrenci eğitim alıyor. Biz de kuracağız, biz de yapacağız, biz de başaracağız. Dava arkadaşlarım, biz, yeter yeter. Biz bu topraklar için on binlerce şehit verdik. Bunları gerçekleştirmek bizim için şehitlerimize olan borcumuzdur. İşlenmedik bir karış toprak bile bırakmayacağız. Buradan yine tekrarlayayım. İzleyeceğimiz bütün politikalar sonucunda Türkiye çiftçisinin mağdur edilmediği, bölgeler arası gelir farkının azaldığı, vatandaşının gıda güvenliğinin sağlandığı bir ülke haline getireceğiz. Bunları gerçekleştirmek hayal değil. Yeter ki milletini düşünen bir iktidar, demokrasi ve hukukun egemen olduğu bir yönetim sistemi olsun. Ama bunlar Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle olamaz. Geçtiğimiz pazar vefatının 8. yıl dönümünde rahmetle andığımız Abdurrahim Karakoç'un dizelerinde anlattığı gibi zor kullanır, aka kara dedirir. Kurbağaya kuş tutturur bu düzen. Namussuza ballı kaymak yedirir, namusluya taş yutturur bu düzen. Tören yapar yola vaat sererek, oyun oynar her kalıba girerek. Mazlumların kucağına vererek zalimleri avutturur bu düzen. Sayın Erdoğan, bu düzenle memleketin uçuruma sürüklendiğini anla artık. Demokrasi olmadan ekonomik kalkınma olmayacağını anla artık. Hukuk olmadan Türkiye'nin uçmayacağını anla artık. Milletin sesini duymadan hizmet olmayacağını anla artık. Ama anlamıyorsun. Dün akşamki konuşmanda hala çıkmış diyorsun ki İstiklal Harbimiz sonrasında dünyadaki büyük dönüşümleri gerçekleştirmekte yeterince başarılı olamamıştık. Bu ne demek Sayın Erdoğan? Atatürk'le hesaplaşmaktan kurtul artık. Atatürk kompleksinden bir sıyrıl, bir rahatla artık.
O beğenmediğin Atatürk savaştan çıkmış, yanmış yıkılmış bir Türkiye'de Cumhuriyeti kurdu. 1929 büyük dünya buhranına rağmen uçak fabrikası yaptı. Vagon fabrikası yaptı. Kağıt fabrikası yaptı. Sümerbank bez fabrikalarını yaptı. Şeker fabrikalarını yaptı. İş Bankası'nı kurdu ve o beğenmediğin insan bunların hepsini 15 yılda yaptı. Peki 18 yılda sen ne yaptın Sayın Erdoğan? Olanı sattın. Müşteri garantili yol, köprü, havaalanı yaptın. Ha, bir de duble yol yaptın. Söyle bakalım, Atatürk'ün yapamadığı şeyi neyi yaptın Sayın Erdoğan? Kendine gel Sayın Erdoğan. Cin fikirli saray danışmanlarının güdümünde aldığın kararlar yüzünden sermaye Türkiye'den kaçıyor. Yerli sermaye Türkiye'den kaçıyor. İhtişam hayallerin yüzünden bu ülkede yerli sermaye yatırım yapmıyor. Damadın ekranlara çıkıp nepotizmin bayrağı gibi sallandığı için insanlar iş bulamıyor. Devletin bağımsız kurumlarını il başkanlıklarına çevirdiğin için kimse ülkenin geleceğine güvenmiyor. Memleket masası çağrımı işte bunun için yapmıştım. Milletin sesini duy diye, kaybettiğin siyasi sağduyuya dön diye yapmıştım. Seninle birlikte bu cefakar milleti de çukura çeken saray danışmanlarından, onların güdümünden çık diye yapmıştım. Sen ve yancıların uzatılan yardım eline tükürseniz de ben sizi hakikate çağırmaya devam edeceğim. Çünkü ekonominin güven tazelemesi, yatırım ikliminin oluşması için Türkiye'nin yeni bir umuda ihtiyacı var. İnsanımızın geleceğe dair güvene ihtiyacı var. Gençlerimizin yeniden hayal kurabilmeye ihtiyacı var. Gelin memleket masasında buluşalım. Gelin birlikte bir çıkış yolu bulalım ve bu yola hepimiz imza atalım. Milletimiz biz kavga edelim diye değil, çözüm bulalım diye oy veriyor. Bir kez olsun kafandaki çekişme modelini kenara bırakıp Türkiye için, Türk milleti için birlik olalım. Önce Türkiye içinde bulunduğumuz krizden çıkartalım. Sonrasında iyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçip insanımıza hak ettiği Türkiye'yi sunalım. Dava arkadaşlarım, İYİ Parti'nin yükselişi devam ediyor. Biz insanımızı seviyoruz.
İnsanımızın derdiyle dertleniyoruz. Ve bu görüldükçe milletimizin bize olan ilgisi, sevgisi her geçen gün büyüyor. Biz merdivenden çıkarken onlar asansörle iniyor. Yolumuz uzun. Yolumuz uzun. Yolumuz çetin. Biz çıktıkça onlar çirkinleşecekler. Biz makulü savundukça onlar kabalaşacaklar. Biz hakikati söyledikçe onlar iftira atacaklar. Biz milletimizi dinledikçe onlar daha çok bağıracaklar. Ama emin olun ki milletin sesini susturmayı başaramayacaklar. Biz aldırmayacağız. Yılmadan çalışmaya, memleketin meselelerine çözüm üretmeye devam edeceğiz. Ve o kutlu gün geldiğinde inşallah Allah'ın izniyle biz kazanacağız. Biz kazanınca esnaf kazanacak, sanayici kazanacak, çiftçi kazanacak. Biz kazanınca işçi kazanacak, öğretmen kazanacak, emekli kazanacak, memur kazanacak. Biz kazanınca millet kazanacak. Biz kazanınca kadın ve çocuk kazanacak. Biz kazanınca bu memleketin her bir evladı kazanacak. Biz kazanınca milletimiz ve Türkiye kazanacak. Bu kutlu yolda, hak yolunda, adalet yolunda Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun. Saygıyla selamlıyorum.